Sütten çıkmış ak kaşıktır.
Devam eden FETÖ davalarındaki inkar ifadelerine, davaların gecikmesine, uzamasınaydı tepkisi.
FETÖ'cülerin kafasına adaletin demir yumruğunu vurmak ertelenemez bir zorunluluk, milli bir mecburiyettir.
Ankara'dan grup salonundan Türkiye'nin İncirlik yasağına karşı askerlerimizi çekeriz diyen Almanya'ya seslendi.
Durduğunuz kabahat hepinize uğurlar olsun. Ürdün'e mi gidiyorsunuz, Fizan'a mı gidiyorsunuz, ardınıza bakmadan çeker gidersiniz.
M H P lideri Katar krizine getirdi sözü. Amerika'yı aldı hedefine. Riyad'da kılıçlar eşliğinde imzalanan silah anlaşmasını hatırlattı.
A B D Başkanı'nın Riyad'daki kılıç dansı, silah anlaşması, dileğim odur ki Körfez ülkelerine, tüm Orta Doğu'ya daha şiddetli bir darbe olarak inmesin.
Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi tarafından dile getirilen on beş Haziran'a kadar FETÖ'cülerin yeni darbe planladığı iddiaları da M H P liderinin gündemindeydi.
Eğer yeni bir darbe teşebbüsü olursa bilinsin ki bu aziz topraklarda gömülecek ne bir yer ne de cesetinin başına dikilecek bir mezar taşı bulamayacaklardır. Darbecilerin gelecekleri varsa görecekleri de vardır. Ve görecekleri yalnızca azap ve dehşet olacaktır.